Evet, şu an gördüğünüz gibi Citroen Jumper'ımız aracımızın farını yapıyoruz. Diğer farı çekeyim Batuhan sen yaparken. Şöyle üstten tabakası. Bu far birazcık daha Batuhan'ın farına göre soluk değil mi Batuhan?
Yani aynen.
Eğer bittiğini düşünüyorsan diğer üstsüzlük burada. Onunla da başlayabilirsin.
Oldu kanka bence. Yani sudan gözükmüyor ama.
Bak bu daha soluk gibi duruyor. Sen şöyle ne tarafta duracaksın? Arkadaşlar şu anda farımıza binlik zımparayı yapıyoruz. Batuhan kardeşimiz yapıyor. Batuhan kardeşim kendi kanalında da çekti aynı şeyi. Zaten beraber çektik.
Evet.
Onun aracı Honda Civic, onu da izlemek isteyenler varsa kanalında izleyebilirler. Far değişimi ya. Far sıfır oldu. Baksana far sıfır oldu ya.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Ee, sanayiye uğradık.
Orada bir
Şu anda şöyle bir malzemeler aldık arkadaşlar.
sevdiğimiz bir abimizden ödünç aldık.
Aynen. Bakın böyle bir e, şeylerimiz falan var. Makine falan aldık.
Hatta şu an Citroen'e yaptık.
Şöyle. Aynen, Citroen'inki bitti. Şimdi benim arabaya yapacağız. Fakat makine falan da aldık.
Ve yani biz oğlum iki üç saat boşuna uğraşmışız amına.
Aynen, iki üç saat böyle boşuna uğraştık ama eninde sonunda bir e, uğraş sonucu bir şeye sonuca varacağız gibi duruyor.
Yemin ediyorum var ya, ilk başta buraya gelseydik keşke. Ama var ya benim far çok fena oldu ya.
Aynen, bakalım.
Ben seninkini de merak ediyorum. Seninki soluktu ya senin farın.
Bakalım şimdi.
Bakalım şimdi adam İnce bir şey sürdü. Ondan sonra bir makineyi vurdu. Makinesi de çünkü güzel. Makineyi bir vurdu. Ondan sonra sıfır gibi oldu anasını satayım.
Ya şöyle bir şey de e, bu gö- gösterdiğim, elimle gösterdiğim şey arkadaşlar. E, zaten bu, bu işler için kullanılan malzeme şu. Ama işte dediğim gibi e, bulmak sıkıntı. Ya hani.
Aynen.
Evet, şimdi evin oraya gidelim. Orada görüşmek üzere.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık. Eskisine nazaran biraz daha iyi oldu. Tabii çok iyi olmadı ama şöyle yakından çekelim. Çiziklerini çekelim.
Ya şansa bakalım.
Buraya da bir pastacı da yaptık. Kanka bak şuraya baksana bir. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.